E, bugünkü konuğumuz e, sevgili Metin Bey. Metin Hocam, iyi akşamlar.
İyi akşamlar, iyi akşamlar Murat Hocam.
Nasılsınız hocam?
Sağ olun, teşekkür ederim. Günün yorgunluğu, koşturmacası, hani devam ediyoruz.
Bugün gündemden bahsedelim dedim hocam. E, biraz rutin olacak ama biz değişik bir e, gözle bakalım. Diğer analistlerle, ekonomistlerden ayrı. E, dolar ne olur? Onu bir ele alalım isterseniz. Ama dediğim gibi yani diğer ekonomistlere, e, diğer analistlere biraz farklı olsun.
O zaman şöyle bir şöyle bir e, giriş yapayım ben Murat Hocam müsaadenle.
Şimdi herkes
Şimdi şöyle bir durum mevzudayız.
tabii ki.
Şimdi e, dolar, dolar endeksiyle e, paralel bir şekilde dünya piyasasıyla işte e, ters e, korelasyonla giden bir mevzu bahis. Fakat e, Türkiye'de durumlar biraz farklı. Yani dolar endeksinden ziyade Türkiye'deki işte iç dış borçlanma, e, yatırımcıların, küçük yatırımcıların dolar almasıyla alakalı bazı durumlar e, mevzu bahis oluyor. Ondan dolayı Türkiye'de geçerli bu e, dolar e, grafiğini başka türden elden almamız gerekiyor. Yani genel geçer e, gelişmekte olan ülkelerin e, dolar endeksiyle etkilendiği o sonuçlara e, tabi değil gibi düşünmemiz lazım.
Evet.
E, tabii siyasi konular da mevzu bahis burada ama bence grafik üzerinden gideyim.
Evet, evet. Hepsini hepsini ele alalım. Grafik üzerinden de bakalım.
O zaman şöyle, şöyle hemen ben e, dolar endeksi üzerinden gitmek istiyorum ilk etapta.
Tamam hocam.
Şimdi e, benim daha öncelerden çizdiğim bu dört saat kısa vade haftalıktan e, kısa vade, yani uzun vadeden kısa vadeye doğru gelelim.
Ben size bırakıyorum.
Yani aylıktan da gelebiliriz. Şöyle söyleyeyim, ilk etapta bakın ben burada ikili dip formasyonu yapmıştım. Bu çizim ben ortalama ne zamanlarda iki bin yirmi birin işte sonbaharı zamanlarında çizmiştim. Burada bir tobo formasyonunun olduğunu e, yatırım e, danışman alan, yani danışmanlık alan yatırımcılarıma iletmiştim. O şekilde hedeflere doğru e, geldi zaten. E, burada çizmiş olduğum sıfır oranı Fibonacci'deki o e, seviyelere doğru geldi. yüz on dört seviyelerine. Buradan sonra ne yaptı peki? Buradan sonra da Quasimodo, daha doğrusu hani çoğu e, temel teknik analiz bilen arkadaşların Libra mantığı olarak bildiği, formasyon olarak bildiği formasyonu yaptı. Bunu da çok önceden çizmiştim. Gördüğünüz gibi e, bir market structure durumu mevzu bahis. Yani marketin bir trendi varken bu trend birdenbire trend dönüşüm formasyonu olan Quasimodo e, formasyonuyla dönüşüme girmiş oldu.
Buradan e, mumlarda gördüğünüz gibi e, benim bu mum formasyonları, mumlar oluşmadan önce çizmiş olduğum bu çizgiyle aynı e, paralelde hareket ettiğini görüyoruz. Buradaki hedefim benim ilk etapta e, buradaki çok uzun vadede çizmiş olduğum Fibonacci sıfır on sekiz seviyesini test etmesi.
Hocam şimdi
Yani ilk alacağı tepki, ilk yükseliş yapacağı yer doksan sekiz bölgesi olacak dolar endeksinde. Buralara kadar düşüş bekliyorum.
ne kadar zaman alır hocam? Uzun vade derken
Zamansal olarak şöyle bir şey var. Zaten fenomenlerin en büyük yaptığı, e, hani yalan olarak söyleyeyim ben.
altı ay, bir yıl.
Zamansal olarak bunu hiç kimse bilemez. Obama'yla, Trump'la, Jay-Z'yle, Elon Musk'la atıyorum oturup akşam yemeği yemediyseniz bunu hiç kimse bilemez. Biliyorum diyen insanlar da zaten yalan söylüyor. Sadece kısa vadede ve orta vadede grafik bize nereye doğru yön alacağını söyler ama zamansal bir çıkarım yapmaz. Şimdi dolar endeksi bu şekildeyken biz de şunu bekleriz. Biz deriz ki gelişmekte olan bir ülkeysek e, şu an geçmişte yaşanan son bir, bir buçuk yıllık o ekonomik çöküntü, resesyon tehlikesiyle karşı karşıya kalan bir dünyada e, kurtulmuşuz. Artık e, hani e, gelişmekte olan ülkelere doğru bir yatırım takviyesi olacak anlamı taşıyabilir bu e, grafik. Fakat Türkiye'de e, aynen aynen ama Türkiye'de maalesef
Doların düşmesi. Yani ama faiz kararları falan hani bu Fed'in faiz kararlarıyla biraz dolar dolar euro bir bir ara do- euro'nun da üstüne çıkmıştı hatırlarsanız.
yumuşamaya gidecek, yumuşamaya gidecek, yumuşaya Evet, yumuşamaya gitmek zorunda. Ee, onu da daha sonra izahını yaparız. Artık o temel analize giriyor ama ben şöyle söyleyeyim.
Bunlar kripto paralara yansır mı?
Şimdi
Hemen ufak bir parantez.
tabii ki zaten
İleriki zamanlarda zaten kripto paralarla gireceğiz de bugün doları ele alalım dedim.
şöyle bu düşüş, bu doksan sekize kadarki gelen düşüş kripto paralarda yaz aylarına kadar bir mini boğa beklentisi doğuruyor bende.
Hani gündem daha önemli hani ülke gündemi.
O ayrı bir konu. Ben sadece Türkiye'deki dolara, yani dolar olayını şu şekilde söylemek istiyorum.
Ha, tamam hocam. Başka zaman girelim. Türkiye'deki evet dolar T L
Şimdi dolar endeksi bu şekilde. Eğer biz başka bir ülkede, gelişmekte olan bir ülkede yaşamış olsaydık, aynen e, yok.
bu dünya bazında değil mi hocam? Türkiye ile alakası yok bunun.
Şimdi yok.
Var mı? <laughs> Yok. Bizimle alakası yok bunun. Ben bakıyorum yok.
Şöyle söyleyeyim. Yok hocam şöyle söyleyeyim. Ben tekrardan diyorum. E, gelişmekte olan diğer ülkelerde yaşamış olsaydık biz etkilerdi. O yüzden direkt Türkiye'de dolar olarak ben geçmek istiyorum.
Evet. Şunu söyleyeyim. Pandemi zamanı karşılıksız dolar e, verildi. Pompalandı. Dolar gelişmekte olan ülkede tüm dünyada dolar düşmüştü. Değil mi?
Evet.
Ama Türkiye'de tam tersi oldu.
Şimdi işte e, maalesef şimdi burada e, logaritmik grafikte Türkiye'de e, doların yani e, doların e, Türkiye karşısındaki değerinde ki e, kanal hareketlerini görüyoruz.
<laughs> Yani bizde e, ters köşe yapan <laughs> olabiliyor.
Bu kanal hareketlerinde şöyle bir e, durum mevzu bahisini tekrardan hemen şöyle gelecek olursam Bakın ben size bir R S I, yani hacimle korelasyonla giden R S I indikatörünü ve e, hacim indikatörünü açmak istiyorum. Hacim bitmiş olduğu halde bile hacim azalıyor, görüyorsunuz. Artık R S I'da e, daha önceki küçük çizimlerinden kalan küçük şeyler e, şuradan hemen gözümüz yansıma yapmasın. Hacimler ne kadar e, kırmızı, yani R S I indikatörü artık sat vermek istiyor. Sata girmek istedikçe bir türlü e, satış gelmiyormuşçasına bir davranış şekli var. E, sanki hani çok kızardı, çok kızardı R S I indikatörü de hani düşmesi gerekiyor ama niye düşmüyor tarzında bir durum var. Bunun sebebi şu, çünkü gerçek değerinde değil. Gerçek değeri bu ölçümle yaptığımız zaman hani e, oransal olarak baktığınızda e, doların T L karşısındaki değeri, e, yani T L bazındaki e, değeri ortalama yirmi dört ile yirmi beş civarında olması gerekiyor. Ondan dolayı bu hacim grafiklerinde, R S I grafiklerinde enteresan e, bir hani e, çalışmayan bir indikatör muhabbeti devreye giriyor.
Bas, baskılama mı var diyorsunuz hocam?
Bunun dışında şimdi onun baskılamayı size mum üzerinde göstereceğim.
Dolar.
Onun dışında günlüğe gelelim mesela.
Tamam.
Hemen günlük grafiğimize. Şimdi günlükten haftalığa geçince grafiklerimizde kanallarımızdan kayıyor.
Günlük grafiğe bakalım. Evet.
Hepsi ayrı ayrı bir bende işte. Bakın yukarı kanal formasyonu normalde aşağıya kırmaya meyillidir. yüzde yetmiş beş oranında aşağıya kırmaya meyleder. Yukarı çıkıp tekrar içeri girerse de fake out yapar. Bu da deviyasyona sebep olur. Bu sefer daha çok düşmesine sebebiyet verir. Ama burada şurada son e, bugün dahi son üç günün mumuna bakın. Yukarı kırıyor, aşağı kırmasını beklediğimiz kanalı. Tekrar içine giriyor, deviyasyona sebep, sebebiyet veriyor. Buradan daha çok aşağı kırması kesinlikle teyidi anlamına gelirken tekrardan bugün üç Mart, üç pardon özür dilerim, üç Nisan itibariyle tekrardan kanalın üstüne çıkıyor. Bu ne demek? Bu şu demek.
Tehlike çanları çalıyor demek.
Doları düşürmek için ellerinden geleni yapıyorlar. Hacim olarak dolar e, e, alım satım tahtasını emirlerle düşüş formasyonları veriyor. Fakat dolar kendi e, olması gerektiği yerde olmadığı için bir türlü düşmüyor. Ve size en güzel, en güzel çok özür dilerim,
Şu anda doların olması gerektiği yer yirmi dört T L mi diyoruz?
yirmi dört yirmi beş olması gerekiyor ki bu formasyonlar e, aynen.
Gerek olması gerektiği yer yirmi dört yirmi beş diyoruz.
Şimdi size ben bunu ispatlamak istiyorum. Neyle ispatlamak istiyorum? Dolara yapılan müdahaleyi ispatlamak istiyorum.
Tamam, neydi?
Bakın dört saatlik mumları açtığınız zaman geçmiş tarihlere bakın.
Tamam. Bakalım.
Geçmiş tarihlere bakın. Bu şekilde mumlar, iğnelenmiş mumlar göremezsiniz.
Bakalım. Göster. Evet, tarih.
Bu ne demek?
Yavaş. Yavaş.
Biraz yavaş olursanız.
Şöyle düşecekken, bakın düşecekken alttan e, yani şöyle yükselecekken yukarıdan tepki geliyor aşağı, yani e, birileri bunu aşağı doğru ittirmeye çalışıyor.
Tamam. Tarihler. Evet, tarih görüyor.
Fakat dolar diyor ki ya benim yerim burası değil diyor. Tekrar yukarı çıkıyor. Birisi bunu aşağı doğru aşağı çekmeye çalışıyor.
Aşağı çekmeye çalışırken. Evet.
Birileri diyor ki, dolar diyor ki benim yerim burası değil diyor. Tekrar yukarı çıkıyor derken böyle böyle bir yerde ben patlayacağım havası veriyor. Bu mum hareketleri bunlar.
Peki bunun sebebi nedir? Bunun sebebi ne?
Siyasi olaylar, seçim, e, hani bu tür şeylere şu an pek girmeye gerek yok.
Seçim. Ekonomi.
Dediğim gibi şu iğnelenme olaylarına bakın. Hani iğnen, iğnelenmelere bakın. Tamamen
Bunlar normal, bunlar normal değil, değil mi? Yani bunlar normal bir şey değil.
daha önceki yıllara gidin, daha önceki yıllara gidin, bu kadar iğneleme olayları görmezsiniz. Bu tamamen artık son şey, anormal bir durum, artık doların daha fazla gücü kalmadığı anlamına geliyor.
Bunlar anormal bir durum.
Yani bu e, daha fa- çok fazla sıkıştım, çok fazla sıkıştım, e, bir yerde patlayacağım anlamı veriyor.
Patlar mı?
Patlayacak. Şöyle, e, benim öngörüm,
Peki ne zamana patlar? Hani tahmini. E, halkın öngörüsü hani,
bakın şu iğneleme hareketlerini ben gördükten sonra şunu dedim. Seçimi Haziran'dayken arkadaşlar arasında görüştüğümüzdeki bu arkadaşlarımız yurt dışında ihtisas yapmış, yine ekonomiyle uğraşan, yatırım danışman arkadaşlarımız.
evet, evet. Dolar yatırımcıları evet seçimden sonrayı bekliyor.
Onlara şunları söyledim. Şunları söyledim.
Öyle bir durum var.
Haziran'a kadar bile güç yok. Haziran'a kadar bile gitmeyebilir. Büyük ihtimal e, daha erken seçim, ben Nisan olarak diyorum ama Mayıs'a çekti. Daha erken çekilecek. Çünkü doları daha fazla tutacak güçleri kalmadı. Benim öngörüm şu ki yatırım tavsiyesi barındırmıyor kesinlikle.
Yani Merkez Bankası rezerv, efendim.
Çok özür dilerim, çok özür dilerim.
Yok.
Yatırım tavsiyesi barındırmıyor kesinlikle. Benim öngörüm şu, e, seçimlerden sonraki süreçte biz doların otuz dört otuz beş seviyelerini göreceğiz. Kesin.
Seçimden sonra derken Haziran,
Direkt zamansal bir tarih veremem, kimse veremez. Veren de yalan söylüyordur.
yani şimdi seçimden sonra derken bir hafta mı, bir ay mı, bir yıl mı?
Fakat e, işte onu dediğim gibi ki veremeyiz. E, kim veriyorsa da e, yalan söylüyordur. Dediğim gibi doların durumu bu şekilde. E, şu an zaten
Ama doları tutacak bir e, şey kalmadı diyorsunuz yani.
kesinlikle şimdi e, Merkez Bankası'nın borçlanmasına artık temel analize giriyor ama muazzam karşılıkları, faiz politikaları falan bunları incelediğiniz zaman dış borçlar, işte özel sektör borçları bunları e, baktığınız zaman ödememiz gereken, yani T L'yi dolara çevirip de ödememiz gereken e, miktara baktığınız zaman zaten e, grafik ve bu bize artık doların ikiye katlanacağı anlamı veriyor maalesef.
Rezerv.